Herkese merhaba. Çiçek model runner'ımın yuvarlak motifini yapacağız birlikte. Ee, bir önceki videomda çiçek kısmını yapmıştık. Şimdi yuvarlak motifini gösterelim. Ee, öncelikle ipimi göstereyim. Ee, Mocha Yarn pamuklu makrome. Ee, arkadaşlar bu ip soruyorsunuz. Bir önceki videomda da söyledim. Büklüm taranabilir makrome değil. Ee, pamuklu makrome olarak alacaksınız. iki yüz elli milim. Ben dört numara tığ ile örüyorum. Elinizin kalınlığına göre üç buçuk dört buçuk da olabilir. dört numara bana ideal geliyor. Sihirli halka ile başlayalım. Sihirli halka içine bir tane zincir çekiyoruz. Sihirli halka içine on iki tane sık iğne yapacağız arkadaşlar. Şu şekilde. Toplam on iki tane sık iğne olacak. Tığ üstü almıyoruz. Şöyle biraz sıktıralım. on iki, tekrar sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, on iki tane oldu. Şu boşta kalan ipimizi e, sıkabildiğimiz kadar sıkacağız arkadaşlar. Ben sıktım. Şu ilk boşluğa kaydırma yöntemiyle bir üst sıraya çıkacağız. Şu arkadaki ipi de alta alıyorum yürütebilmek için. O ipi gizleyeceğiz. Şöyle kaydırdım. Şöyle göstereyim. Bir zincir çekiyorum. Şimdi burada da her deliğe e, sık iğne yapacağız. Yine tığ üstü almadan. Şu arkadaki ipi de alttan gizleyeceğim. Şuradaki başlangıç böyle. Her birine birer tane sık iğne yapacağım.
Şöyle ben şimdilik siz biraz daha yürütebilirsiniz. Fazlalık kısmı keseceğim. Şöyle sayalım, on iki tane olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane oldu arkadaşlar. Şu zincir kısmına batmayacağız. Yine bir üst şu hemen ilk sık iğnenin şurasına bağlayacağız ve bir üst sıraya kaydırma yöntemiyle çıkacağız. İki zincir çekiyorum. Burada trabzan yapacağız arkadaşlar. Tığ üstü alıyorum. İlk bu zincir çektiğim hemen dibine ikili trabzan yapacağım. bir, iki. Tığ üstü alıyorum. Yine aynı yere ikili trabzan yapıyorum. Burada her deliğe ikişer tane ikili trabzan yapacağız. Bir tane tığ üstü alacağım. Yan boşluğa geçiyorum. İki seferde çıkaracağım. Her bir sıraya ikişer tane ikili trabzan yapacağız. Aynı yere ikinciyi yaptım. Yan boşluğa geçiyorum. Tığ üstü aldım. Şu şekilde ikişer tane yapıyorum. Ben bütün deliklere yaptım. Şöyle beraber sayalım. İkişer tane olan trabzanları sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane ikili trabzan yaptım. Şimdi burada bir şey yapacağız. Ee, bir tığ üstü alacağım. Şu ilk başlarken iki zincir çekmiştim. Onun arkadan hemen şu dibine boş kalan kısma bir tane ikili trabzan yapacağım.
Şu zincirin görüntüsü o boşluğu kapayabilmek için iki zincirin hemen şu tepesine kaydırma yöntemiyle bir üst sıraya çıkacağız arkadaşlar. Bir zincir çekeceğim. Şimdi bu yuvarlak motifte bir sık iğne bir trabzan şeklinde ilerleyeceğiz. Bir zincir çektim. Hemen şu boşluğa sık iğne yapıyorum. Bu sırada sık iğne ile ilerleyeceğiz. Her deliğe birer tane yapacağız arkadaşlar. İki tane değil. Şöyle yavaş da göstereyim. T, e, tığ üstü almıyorum. Boşluğa şuradan bir tane çıkarıyorum. Kapatıyorum. Şöyle şu şekilde. Son kısma geldik. Şöyle göstereyim. Şuraya da bir tane yapacağım. Şu zincir çektiğimiz yere yapmıyoruz arkadaşlar. Ee, bu ilk yaptığımız e, sık iğnenin hemen tepesine kaydırıyoruz ve bir üst sıraya çıkıyoruz. İki zincir çekiyorum. Burada da her deliğe e, ikişer tane ikili trabzan yapacağız. Bu sırada aynı. E, bir tane tığ üstü aldım. Hemen dibine bir tane ikili trabzan yaptım. Bir tane tığ üstü aldım. Yine aynı boşluğa ikili trabzan yaptım. Zincirle birlikte üç tane gibi gözüküyor. Bu zinciri saymıyoruz arkadaşlar. Aynı deliğe iki tane trabzan daha yapıyoruz. Tığ üstü aldım. Yan boşluğa ikişer tane ikili trabzan yapıyorum. Bu sırada her deliğe ikişer tane ikili trabzan yapacağız.
Bu şekilde her sıraya ikişer tane ikili trabzan yaparak bu sırayı bitiriyoruz. Ben son kısma kadar trabzanları yaptım. Şu boş son kalan yeri beraber yapalım. Buraya da iki tane yapıyorum. Şu şekilde şu iki tane zincir çektiğimiz yerin bu sefer bu kısmına yapmayacağız arkadaşlar. İki zincirin hemen tepesine bağlayarak çıkıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Burada sık iğne yapacağız. Şu şekilde her deliğe yine sık iğne yapacağız. Her boşluğa birer tane sık iğne yapıyorum. Bu sırada video hızını hızlandırabilirsiniz arkadaşlar. Bu çabuk bitsin isterseniz. Bilen arkadaşlar için söylüyorum. Bir de şunu da göstereyim. Şu an fark ettim. Şu tekini değil, ikisini birlikte alacağız arkadaşlar. Şu şekilde ikisini birlikte alıyoruz. Sıra sonuna kadar ben sık iğneleri yaptım. Şu son kısma beraber batalım, göstereyim. Bunu da yapıyorum. Zincire batmıyorum. İlk sık iğnemin hemen tepesine kaydırarak bir üst sıraya çıkıyorum. Bir, iki zincir çekiyorum. Trabzan yapacağız bu sırada. Ee, şimdi bir tek bir çift yapacağız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir tane tığ üstü aldım. Hemen dibine bir tane ikili trabzan yaptım. Bir tane tığ üstü aldım. Yine hemen dibine bir tane ikili trabzan yaptım. Şu şekilde göstereyim.
Aynı yere iki tane yaptım. Tığ üstü aldım. Yan boşluğa bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bu boşluğa bir daha yapmıyoruz. Tığ üstü alıyorum. Yan boşluğa iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tek iki çift yaparak bütün sıralara bu şekilde bir tek iki bir çift yapacağız. Bir tığ üstü aldım. Aynı yere iki tane batmıştım. Çift yaptık. Yan boşluğa bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tığ üstü alıyorum. Yan boşluğa iki tane ikili trabzan yapıyorum. Yan boşluğa bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tek bir çift şeklinde bu sıra ilerleyecek arkadaşlar. Aynı yere iki kere yaptım. Yan boşluğa bir tane ikili trabzan yaptım. Şöyle göstereyim. Başlarken iki zincir çektim. Hemen dibine iki tane ikili trabzan yaptım. Yan boşluğa bir tane ikili trabzan yaptım. Şu şekilde. Onun yanına yine ikili trabzan yaptım. İki tane. Yan boşluğa bir tane. Bu şekilde bir, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift bu sıra sıra sonuna kadar geleceğiz arkadaşlar. Son kısma kadar ördüm. Son çiftimi yaptım. Son bir boşluğumuz kaldı. Oraya bir tane tek yapacağız arkadaşlar. İlk başta iki zincir çekmiştik. Hemen onun tepesine kaydırarak bir üst sıraya çıkıyoruz. Şöyle göstereyim. Çift, tek, çift, tek. Son kısma bir tek yaptım. Bir zincir çekiyorum. Şu boşluğa sık iğne ile başlıyorum. Sık iğne sıramıza geldik. Her boşluğa birer tane sık iğne yapacağız. Sık iğneler her sırada aynı. Bütün boşluklara birer tane. Bunlarda arttırma yapmıyoruz. Birer tane sık iğne yapıyoruz. Şu şekilde göstereyim. Sıra sonuna kadar her birine birer tane yapıyoruz. Ben bu sırayı bitirdim. Bütün boşluklara sık iğne yaptık. Son bir boşluk var. Ona da sık iğne yapıyorum. İlk yaptığım sık iğnenin tepesine kaydırarak çıkıyorum.
İki zincir çekiyorum. Trabzan sıramıza geldik. Tığ üstü alıyorum. Burada iki tek bir çift yapacağız arkadaşlar. Bir üst sıraya çıkarken her zaman tekler birer tane artıyor. Ee, teklerden sonra her zaman bir tane çift yapacağız. Şu şekilde gösterince daha iyi anlayacaksınız. Bir tane tığ üstü aldım. Hemen dibine bir tane ikili trabzan yaptım. Bir tığ üstü aldım. Yan boşluğa bir tane ikili trabzan yaptım. Şöyle göstereyim. Zincirin yanına bir tane, yan boşluğa da bir tane ikili trabzan yapıyoruz. İki tek olmuş oldu. Yan boşluğa iki tane aynı deliğe ikili trabzan yapıyoruz. İki tek bir çift sıramızı bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Yan boşluğa bir tane, onun yanına bir tane ve bir sonraki boşluğa aynı boşluğa iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tığ üstü alıyorum. İki seferde çıkıyorum. İki tek, bir çift. Bu sıra tamamını iki tek bir çift olarak yapacağız. iki ve çift. Bu şekilde göstereyim. Tüm sırayı bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. İki tek bir çift yaptım. Şu son iki boşluğu beraber yapalım. Son iki boşluk kaldı. Buraya da birer tane trabzan yapacağız. Yan boşluğa da bir tane trabzan. İki tek yaptım. Şu başta gördüğünüz gibi bir zincir yap, iki tane zincir çekmiştim. Onun hemen dibine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle göstereyim. Bu sırayı şu şekilde kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Sık iğnemizi yapıyoruz. Her deliğe birer tane sık iğne yapacağız. Bu şekilde her deliğe birer tane sık iğne yapıyoruz. Bu sırada böyle bu şekilde ilerleyecek. İki tek bir çift e, trabzandan sonra e, sık iğnemizi yaptık. Her bu deliğe son bitimini beraber yapalım.
Sık iğnelerimizi yapıyoruz. Tüm boşluklara birer tane yapıyoruz. İlk başladığımız sık iğnenin şu hemen tepesine kaydırıyoruz. Şimdi arkadaşlar son sırayı göstereceğim. Burada kaydıracağız. E, kaydırma yöntemiyle ilerleyeceğiz. Şöyle boşluklara şu şekilde kaydırarak çıkacağız. Her boşluğa bu işlemi yapacağız. Tığımı sokuyorum. Bir tane alıyorum. Tığ üstü şu şekilde çıkıyorum. Şöyle göstereyim. Şöyle bir görüntü oluyor örgü şeklinde. Her boşluğa bu işlemi yapıyoruz. Bu işlemi sıra sonu kadar yapacağız. Bitimini beraber göstereceğim ben size. Beraber yapalım. Ben son sıraya, son kısma kadar yaptım. E, bitimini sizlere göstereceğim. Şu son boşluğu da yapıyorum. E, burada e, kapatmayı nasıl yaptığımı göstereceğim arkadaşlar. Şöyle şu şekilde ipimizi keseceğiz. Şöyle çıkarıyorum. Şuradan şöyle göstereyim. Şu şekilde arkadan şöyle gösteriyorum. Şu ipimizi arkaya alacağız. Öne alıyorum ipimi. Şu kısımdan şöyle ipimi çıkaracağım. Gördüğünüz gibi yine şu örgü modelini vermek için yaptım. Tekrar göstereyim isterseniz. İpimi kestim. Şunun şu şöyle arkasından bu ipi arkaya veriyoruz. Şu boşta kalan ipi öne alıyorum. Parmağımla tutuyorum. Şuradaki kısımdan şöyle şu ortaya geliyorum. Bu ortadan ipimi arkaya çıkarıyorum. Şu görüntüyü sağlamak için. Şimdi arkadaşlar ipi arkaya aldım. Bunu yürüteceğiz. İpi gizleyeceğiz. Şu şekilde.
Burada bir ipi bağlayabilirsiniz. Bunu böyle kaybedeceğiz. Şu şekilde ipi arkadan boşluklardan kaydırıyoruz. Şu kadar kaydırsak yeter. Bu şekilde kaydıracağız. Şöyle bu şekilde siz devam edersiniz. Ben bu kadar gösterdim. Görüntümüz şöyle. Elimizi düzeltelim. E, tekniği anladığınızı düşünüyorum. E, trabzanlardan sonra her boşluğa birer tane sık iğne yapacağız arkadaşlar. on iki sık iğne ile başladık. on iki tane yine her boşluğa sık iğne yaptık. Bir sonraki sırada trabzan yaptık. iki zincirle üste çıkıyoruz. Her boşluğa ikişer tane ikili trabzan yapıyoruz. Her boşluğa sık iğne yapıyoruz. İkişer tane bir sırada yine e, trabzan yapıyoruz. Sık iğne yapıyoruz. Bir tek bir çift sırası. E, her bir üst sıraya çıkarken bu trabzan yapacağım sırada iki zinciri çekeceğiz. Motifi daha büyütmek isterseniz de e, sık iğneden sonra şu kaydırma işlemini yapmıyoruz. E, üç tek bir çift yapacağız. Sonra sık iğne yapıyoruz. Yine e, kaydırma yöntemi yaparak bitişi kapatmayı göstermiştim. Teknik böyle. E, dört tek bir çift, beş tek bir çift, bu şekilde yuvarlak motifi büyütebilirsiniz. Ören arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.